Aa, merhaba. Animal Crossing oynuyordum da. Bir dakika lan, video çekmem lazım. Buldum. Neden bu oyunu sevdiğimi konuşalım. Eğer internete ve Twitter'a erişiminiz varsa fark ettiğiniz üzere Animal Crossing'in yeni oyunu New Horizons çıkmış bulunmakta. Beni Twitter'dan takip ediyorsanız zaten bunun farkındasınızdır. Yani şuna bakar mısınız? Bu ne? Bu ne? Evet, birazcık fanlığım olabilir Animal Crossing'e karşı. Peki neden kaynaklanıyor bu? Yani bu oyunu benim için bu kadar özel yapan şey ne? Yayınlarda ya da Twitter'da yarım yamalak cevaplar vermektense oturup bu videoyu hazırlamayı daha mantıklı gördüm. Ve büyük ihtimalle kanaldaki yeni serilerden ilki olacak gibi görünüyor bu ve her neyse, daha fazla uzatmanın alemi yok. Biz en iyisi asıl işimize geçelim. İlk önce Animal Crossing'in ne olduğunu açıklamam lazım bilmeyenler için, aslında daha mantıklı olacak bu. Animal Crossing bir tür yaşam simülasyonu. Evet, en uygun terim bu olur herhalde. Animal Crossing bir yaşam simülasyonu, tıpkı Sims ya da Stardew Valley gibi. Ama o oyunlardan daha farklı. Animal Crossing biraz daha slice of life diyebileceğimiz daha toz pembe bir oyun alternatiflerine kıyasla. Ve aslında benim sevme sebeplerimin hepsi de bu tanıma bağlı bir şekilde. Videonun devamında kesinlikle anlayacaksınız. Animal Crossing'e ilk olarak 3DS'te New Leaf'le başladım. Oyunu araştırdığımda da konsepti çok ilgimi çekmişti. Benim kendim bildim bileli bir oyun yapsan hangi mekanikleri koymak isterdine cevabım olan gerçekten gerçek zamanlı bir işleyişi olsunu Animal Crossing'e almış ve yapıştırmış oyuna. Oyun bulunduğunuz bölgenin saatine ve mevsimine göre davranıyor. Her şeyi gerçekten de gerçek zamana göre planlamanız gerekiyor. Benim en büyük hayalimi gerçekleştirmiş bir oyun vardı yani piyasada. Fakat ben yeni keşfetmiştim. Oyunu almadan önce biraz fikrim vardı internette gördüklerime dair. Fakat Animal Crossing'i sevmemin en büyük başka bir sebebi ise oyunun herkes için farklı tecrübeler sunmasıydı. Başlangıç ve temelde yapılan şeyler aynı. Bir şehre ya da adaya git, orada evini kur, evinin borcunu ödemek için oyun sana ne sunuyorsa kullan. Fakat bunları nasıl ve ne zaman yapacağınız tamamen size kalmış. Şehirdeki komşularınız bile tamamen rastgele. O komşulardan nasıl hediyeler alacağınız, hangisini seveceğiniz ya da sevmeyeceğiniz, yaşayacağınız şeyler tamamen sizin oynayış şeklinize ve isteğinize bağlı. Şimdi diyorsunuz ki, kardeşim yığınla böyle oyun var, niye onlar değil de Animal Crossing? Diyorsunuz, biliyorum. Evet, diyorsunuz şu an.
Çok da güzel diyorsunuz aslında çünkü Animal Crossing'i sevme sebeplerimden biri de benzeri türlerdeki oyunlardan farklı oluşu. Animal Crossing'e benzeyen oyunları şöyle bir düşünelim. Sims hayat simülasyonu olarak yakın, Stardew Valley keza yani evet yakın genel olarak, My Time at Portia az biraz, belki Minecraft, birazcık Dragon Quest Builders. Fakat bu oyunların hepsinde bir süre sonra beni oynamaktan uzaklaştıran şeyler var. Belki My Time at Portia hariç oynadım demem biraz saçma olur çünkü çok az oynadım. İlk önce Sims'e bakalım. Evet, hayat simülasyonu olarak gerçekten eşsiz ama çok simülasyon olmasından dolayı beni bir noktadan sonra sıkıyor Sims. Hani millet Sims'e basit, huzurlu, rahat oyun diye bakıyor ama gördüğüm tek şey stres, kaos, çocuk yanıyor. Bir dakika, çocuk niye yanıyor? Sonraki oyunumuza bakacak olursak kendileri Stardew Valley olur. Stardew Valley'i bolca oynadım fakat bir noktadan sonra iyice sıkmaya başladı beni. Enerji yetersizliğinden ne yapacağıma karar veremiyordum. Ki oyunda o kadar fazla yapacak şey de var ki yani. Romantizm mi dersin, mağaralarda canavar kesmek mi dersin, tarlayla uğraşmak mı dersin? Ayrıca çok fazla farklı NPC olmadığından insan bir süre sonra sıkılıyor aynı insanlarla konuşmaktan. Minecraft eklememin tek sebebi iki oyunun da paylaştığı amaçsızlık. İki oyunda da ne yapacağınız size kalmış ama Minecraft'ta ne yapacağınız aşırı derece size kalmış. Belirli amaçlarınız var ama internette aramazsanız bulmanız çok uzun ve zor yani. Zor. Animal Crossing bu saydığım oyunların mekaniklerini daha hafif ve erişilebilir yaptığından daha çok seviyorum işte. Sims kadar aşırı yorucu bir simülasyon değil. Yapacak şeyler gayet bol ama Stardew Valley kadar kısıtlamıyor ve oynama şevkini kırmıyor. Ayrıca NPC çeşitliliği de çok ama çok daha fazla. Minecraft kadar da salmıyor, oyuncu da ne yapacağım lan ben şimdi demiyor. Ayrıca New Horizons'ta eklenen rastgele ada ziyaretleri, craft sistemi gibi şeyler de daha doyurucu yapmış bu Animal Crossing tecrübesini. NPC'lerden bahsetmişken Animal Crossing'i sevmemin başka bir sebebi de NPC'leri. Artık Doom ve Animal Crossing meme'leri sayesinde herkes Isabelle'i ve edilen küfürlerden dolayı Tom Nook'u tanıyor. Fakat ben sadece bunlardan bahsetmiyorum. Şehrinizde komşunuz olanlardan bahsediyorum. Hepsi doğal olarak birer hayvan ve hepsinin kendince tarzları, konuşma şekilleri, ev stilleri var. Her biriyle konuşurken neyle karşılaşacağınızı bilmiyorsunuz. Ayrıca hepsi çok şirin. Şuna bakar mısınız bir? Şuna da. Şuna da bakın. Çok tatlılar. Ama belki de benim Animal Crossing'i en çok sevme sebebim bu oyunların tamamen sizi huzura kavuşturmak ve mutlu etmek için var oluyor olmaları. Eğer oyunları rahatlamak için oynuyorum diyorsanız ve daha önce hiç Animal Crossing oynamadıysanız cidden denemenizde bir fayda var. Oyunun müzikleri huzur veriyor. Ne zaman bir NPC ile konuşsanız sizi güldürmek ya da desteklemek için bir şeyler söylüyorlar. Onların yakınlarında bir balık tutarsanız, böcek yakalarsanız sizi alkışlıyorlar.
Oyundaki herhangi bir şey için acele etmenize gerek yok. Evet, ev borcunuzu ödemek için bile. 2014'te New Leaf'i ilk defa aldığım ve o dönemde oynadığım kadarıyla konuşuyor olsaydım bu kadar içten söyleyemezdim bunları. Fakat 2015'te internetsiz ve çoğunlukla yalnız kaldığım dönemde fikrimi acayip değiştirdi. Şu anda da malum sebeplerden dolayı evdeyim, içim bunalıyor olayları düşündükçe ve Animal Crossing'i açıp her şeyden birkaç saatliğine uzaklaşmak huzur veriyor gerçekten. Animal Crossing'i işte bu sebeplerden dolayı seviyorum. Beni sadece belirli dönemlerde takip ettiyseniz böyle bir oyunu seviyor olmam tuhaf gelebilir. Fakat ne yapalım? Umarım anlattığım şeylerden bazıları sizin de ilginizi çeker. Belki siz de başlarsınız oynamaya. Zaten bu serinin amacı da o. Sevdiğim şeyleri paylaşıp o sevgiyi yaymak. Şu dönemde en çok ihtiyacımız olan şeylerden biri. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Umarım neden Animal Crossing'i bu kadar sevdiğimi anlatabilmişimdir. Çünkü biraz anlatması zor bir olaydı diye en azından ben düşünüyorum. Şimdi izninizle tekrar Animal Crossing'e döneceğim. O sırada benim suratımda bir yerde bana destek olan arkadaşların hepsinin adı yazacak. Siz işinize bakın. Siz aynen siz de siz şey o, aynen isimler yazsın orada.